It really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.
Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Brawl Pass arkadaşlar. Brawl Pass. Ve şunun bir sesini <laughs> alalım ya. Ve Barbar Kral Bull. Hmm. Hmm. Efsane. Çok güzel. Bence, bence güzel olmuş arkadaşlar. Ge- Serseri Mortis geliyor bir de arkadaşlar. altı gün sonra. Şimdi arkadaşlar otuz altı karakterimiz var. Kardeşim
Hey!
diye bir karakter geldi. Ee, neydi? Güzel bir karakter ama ne bileyim yani birçok karakteri de yeniliyor.
I'm a comin', I'm a comin'.
Bir seviye harcıyor, bir yirmi bence kötü vuruyor biraz.
Old Gale's gonna make it snow.
Yani idare ama böyle güzel bir karakter. Yani ultisi de güzel de. Neydi? Kromatik. Kromatiğin anlamını okuyorum.
Old Gale's still got it.
Arkadaşlar.
<laughs>
Kromatik savaşta kazanma şansı her bir arkadaşlar. Ha. Bir tane büyük kutu bedava veriyor arkadaşlar. Emz ile üç maç kazan, üç maç kazan Emz ile oyna. Tamam. Zorlamaz bunlar beni ya. Bu acayip sıcak bölge tekrardan geldi arkadaşlar. Kardeşim de şu an benim yanımda. Ee, o da dokuz bin kupa oldu. Allah Emz, Emz oynanmaz ki bu haritada.
I'm so overpowered. A book says, try my new perfume.
Bence Royal Pass'in gelmesi güzel olmuş. Ben beğendim. Hmm. Hmm. Hop şöyle alalım şunu şeyini. Sen de konuş. Hmm.
Ama ben de başlayayım mı?
Videonu mu?
Yok, video değil.
Ee, hmm,
Ben de oynamayı
Time to update my blog.
oynayabilirsin.
şu an ben de
İnternet sıkıntı. Allah. Hmm.
I can finally breathe again.
Hmm. Şöyle. Hmm. Ha arkadaşlar Pam Rim. Pam'in artık şey geldi. Pam artık değişti, daha güzel. Ve Daryl'a ses geldi. Daryl'a ses. Hmm.
açacağım.
Aç sesini telefonu.
Ben de gelmiyor.
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz, bak işte Pam var.
Can I ooh?
Hmm.
Bekle.
Böyle arkadaşlar.
Acayip bir ses.
Böyle.
Tamam.
Try some zombie by me. And I
Hadi be, beşinci oldum. Neyse sıkıntı yok. Kutu açalım bakalım. Kutudan bir şey çıkacak mı? Oha!
Hashtag I'm so gonna win everything.
Vay be. Ve ikiye geldik. Oo, baya baya güzel arkadaşlar bu benim. Güzel. Gerçekten elmas kazanma yolları da kolaylaşmış.
Ben de tek hesaplaşma oynuyorum.
Ona kadar gelmeye çalışacağım. Hmm.
Ondan
Şu an bence çok güzel bir güncelleme olmuş. Hmm. Biraz sesli konuş, seyircilerimiz de duysun.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bence efsane ötesi bir güncelleme.
I like feeling so attack
Hmm, ben beğendim.
Try some zombie by me.
Hmm. Ben bugün geleceğini bilmiyordum ama güzel. Hmm. Evet. Hmm. Hadi pas at. Tik tik tik. Hmm. Hmm. Ve attı. Hmm. Güzel.
Totally not getting oh, did someone here unfollow me? Hashtag winning.
Şu an inşallah size sesim net bir şekilde gelebiliyordur. Şöyle pas at. Pas. Pas at. Ben atıyorum. Hmm.
Are you serious?
Be. Orada tik a pas atsaydı bana şu
Time to update my blog. Time for, are you serious?
bilgisayardan da Minecraft nasıl çekilir, ay oynanır diye e, yüklenir diye video
I'm so overpowered about this.
atarım onu da.
Take a chill pill.
Ben bugün geldi güncellemenin geleceğini bilmiyordum. Hmm.
Time to update my blog.
Bu Jesse'nin tableti de oyun. Hmm. Hmm. Var.
Try my new perfume.
Hadi bana pas ver. Bana pas. Şimdi. Tahmaz yirmi sekiz yine şov yapıyor arkadaşlar. Şov peşindeyim.
Look at me.
Öf. Hmm. Gole gel.
Not from that angle.
Hmm. Oh my goodness. Hmm. Hmm.
Oh, did someone here unfollow me?
Yine farkımı koyuyorum arkadaşlar.
Ben bir pam
Farkımı koyuyorum. Hmm.
Fark koydum. Ya ya. Ben bugün mega kutu açarım.
Ugh, did someone here unfollow me?
Ve ondan da güzel bir şey çıkartırım.
Time for a detox.
Hmm. Size Daryl'ın sesini göstermeyi unuttum bugün ya.
Hashtag winning.
Hmm. Bir de Pemre'yi modeli de göstereceğim şimdi. Tahmaz yirmi sekiz. Yargı.
Are you serious?
Hmm.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hmm. Bam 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 bam. Hmm. Lafını
Take a chill pill.
Hmm. Hmm.
Hashtag I'm so gonna win everything.
My blog.
M Show. Hmm.
Try my new perfume.
Hmm. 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 Atsana hadi ya. Şekilli golümü aldı. Kart aldı. Hmm.
Look at me.
Ve bence efsane olmuş arkadaşlar.
Not from that angle.
Güzel. Hmm. Hmm.
I'm only here for the trophies.
Hmm. Bence çok iyi ya. Üçe kadar geldik yani. Bence daha kolay ya. Bir tane daha karakter geliyor.
Old Gale's still got it. <laughs>
O Rico gibi.
Hmm. Ha, şimdi size bir bunu göstereyim. Ama bunun iki tane kostümü oldu.
Ama gösterdim mi?
Barbar Kral bu. Supercell'in onuncu yıl dönümü. Şimdi Pam Re modeli gösteriyorum.
Don't be crying.
on numara olmuş.
I'll fix you up.
Gerçekten. Şimdi bir de ne var?
Still friends.
Poco'nun şeyi değişmiş. Ha, tıknaz, ay tıknaz.
You see me rolling.
Sesini
Roll the R.
görüyorsunuz arkadaşlar. on altı bin sekiz yüze doğru yardırmaya çalışacağız. Bakalım Leon falan çıkacak mı bana?
They say she's too wrapped up in herself.
İnşallah çıkar, amin diyorum. Ve hmm,
Hashtag haters. Try my new perfume. Hashtag winning. And I ooh.
Tahmaz.
I will destroy you. Really, totally not getting a friendship bracelet.
Arkadan da Fortnite bakalım oynayabilecek miyim?
And I ooh.
Fortnite.
Gotta get rid of that smell.
Hadi. Hmm, bas ultiyi.
Hop max. Neyse.
Serious?
Hmm.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Güzel gidiyoruz. Hmm.
And I gotta get rid of that smell.
Bam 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 bam. Hmm. Hadi ben alayım. Hmm. Ah be. Şimdi buradan uzaklaşalım. Ve kardeşim de bundan sonra bir tane video çekecek arkadaşlar.
Like your next post.
Onunla izleyebilirsiniz. Ve attık. Güzel. Hmm. Güzel. Hmm.
Look at me. I like that angle.
Bunu tamamlanmış. Tamamladık. Hmm.
They say she's too wrapped up in herself.
Ana pam güzel olmuş.
Hashtag haters.
Hmm. Oo, gittikçe artıyor şuradaki şey. Şu an on elmas da alabiliyorum. otuz dokuz taş. Bence güzel olmuş ya. Oha! Bunu yükseltebileceğim arkadaşlar. Bunu maxlayabiliyorum. Jesim de maxlandı zaten artık. Gördüğünüz gibi. Şu an iki tane. Güzel ya. Hesabım da maxlanma yolunda doğru gidiyoruz. Ee, hmm.
Açayım mı?
Açabilirsin. Açma yok. İstersen biriktir. Neyse arkadaşlar, ben video, bu videoyu kapatıyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.